Senin şey çok saçma.
Kanka Ayfe dedin de.
Emergency meeting nasıl biri ölmüştür diye basmam demen bildiğin infosuz şey
Oğlum o bayağı mantıklı bir hareket bu arada.
yani.
Ben de ma
Evet on bence de eğer olmazsa on bence asıl <laughs> mantıksız sizin iki saat adam öldürmemeniz. Birini öldürseniz zaten oyun bitiyor.
Chat alın. Biraz aksiyona gidelim.
Cooldown var, yapamıyoruz.
Aynen başlayınca cooldown oluyor.
Keyfimizden yapmadık yani. Cooldown bittiği an geberttim zaten.
Ha doğru lan doğru, tamam tamam pardon.
Bu arada <laughs> ben takım arkadaşıma bakmadım kim diye.
Toprağı bol olsun.
Aynen Allah ra- rahmet eylesin.
Bir şey gördün mü Ekin?
Beyler e, neredeydi biliyor musunuz?
Nerede?
Oksijen odasının karşısı ne oluyor orası?
Kumanda yeri.
Şey bu e, şey kamera var hatta ben oraya bakmaya geldim kim nerede diye. Sonra ceset.
Okşan odası değil kanka orada şey.
Abi yok.
Oksijen pardon oksijen demişim şey.
Nükleer.
Navigation mı? Navigation.
Ha, nükleer
Yok yok kanka en sol nükleer aynen doğru
He,
reaktör
diyorsun önden.
reaktör, reaktör.
reaktör odasının karşısı.
Security room.
Doğru doğru.
Kanka şöyle, kanka şöyle ben ben Onur'u en en sağda gördüm.
Kameraların olduğu yer.
Zaten şu anda hala oradayız.
Ben de gördüm.
Şoför şoför mekanda Onur'laydık. Onur da şahittir.
Bir şey soracağım.
Onun dışında onun dışında bir de birini daha gördüm ama bilmiyorum.
Ben de sağ taraftayım.
Yani o en sağdakilerin en sağdakilerin yapmış olma ihtimali
Onunla ben onları gördüm.
Furkan var galiba.
yok.
Ben sadece bir şey soracağım.
Ben
Yavuz sen e, beraber bir görev yaptık orada. Sen sonra aşağı doğru indin. Nereye indin?
Admin'deyim ben şu an.
Tamam, o ilk başta nereye indin?
Nasıl yani?
Ne, ne yaptın yani?
Sağdan aşağıdan yoldan admin'e çıktım işte.
Dümdüz aşağı mı indin?
Karşım duvardan geçemiyorum henüz.
Hmm.
Geçirelim abi.
<laughs> Abi geçirelim abi.
Ben Ahmet'ten bir tık şüpheleniyorum bu arada.
Evet, geçirelim dediğine
Artist gibi yaptım.
Çok bir
göre Ahmet.
Bana bera- beraber ölmemek için dip dibe dolaşmadık mı?
ödev yap. Birader dolaştık da görev yapmıyordun sen ama yani.
Görev yapmadık mı oralarda?
Ben <laughs> göreve gidiyorum.
Nasıl görev yapmıyordum? A- aşağıda bilgisayarla uğraştım ya.
Abi ben orada Jotun'u gördüm.
Uğraştın mı?
Jotun killer değil abi.
Neyse iyi hadi neyse.
Ben onu gördüm.
Ben de Furkan'ım.
Abi Ahmet'le Furkan arkamdan geliyordu benim. Ben şeyde buldum. Admin odasında buldum. Ee, sağ aşağıdan doğru geliyordum admin odasına.
Admin odası dediğin şey değil mi? En ortadaki oda.
Aynen. Ee, bu kart okuttuğun yer var ya.
Admin odasından biraz önce görevi, oksijen görevini yapmak için ben, Önder, Ahmet üçümüz oradaydık.
Hı hı.
Biz çıktık.
A- Abi Ahmet hiç
Sonra
Admin odasından mı çıktınız?
görmedim.
ben ben gördüm. Bak Şivas da doğrulayabilir beni. Orada ben şeyi kapattım.
Doğru.
Üçümüz çıktık biz o odadan.
Doğru.
Ondan sonra Onur girdi abi içeri.
Abi The Order, Şivas ve ben sürekli görev yaparak dolaşıyorduk.
O
Oksijenin diğerini ben yaptım zaten. İki
Geriye
ben görmedim.
tane veriyor.
kalan iki kişi kalıyor zaten.
Diğerini ben yaptım.
Abi ben Eko'yu da görmedim, Onur'u da görmedim ama Onur cesedi öldürüp hortlamış da olabilir. Biz üçümüz çıktık çünkü oradan.
Ben yine şeye gitmiştim.
Yok benim
O ilk cesedi bulduğum yere kamera kontrolüne gitmiştim. Oksijene yetişemedim o yüzden.
benim iki
Hmm.
İşte
görevim kaldı zaten. İkisi de admin odasında. İsteyen bundan sonraki şey yapar. Yapmazsam da asın beni. Sıkıntı yok. Ama e, Ekin bence şüphe çekiyor şu an.
Ekin kim alıyor?
Eko.
Eko.
benim Twitch Eko.
Yani
Valla ben yine soldaydım. Yine orada ceset bulurum diye gittim. Sonra görev başladı.
Kanka ben şimdi admin odasında kanka bak admin od- admin odası bomboştu.
birisini asmamız gerekiyor.
Ahmet'le Furkan'ı gördüm ama sonra ben e, sürüş odasına geçtim. E, sürüş odasında yani ondan sonra Furkan'la Ahmet ne yaptı hiçbir fikrim yok.
Ahmet'le biz orada senin o, oksijen odasından aşağı doğru indik.
Karar vermemiz lazım. Ben Öndertan'a basıyorum gençler.
Bence Onur orada öldürdü, reportladı abi.
Ben de Onur'a basıyorum.
Onur.
Ben de önde de bastım abi.
Kanka Ekin'le Onur. Ben ölürsem söyleyeyim.
Geberdik gençler. Geçmiş olsun.
Hayırlı olsun. Pembeyle kahverengiymiş. Ondan.
Alo.
Birini atmamız lazım.
Kanka sen de benden mi bastın?
Evet. Biri kanka biri <laughs> aynen, aynen kanka
Ben de görevlerimi bitirdim.
Abi pembeyle kahverengiyi atmamız gerekiyor.
biri birini atmamız lazım.
Çünkü onların ikisi Şivasman'a verdi ve ben Şivasman'dan eminim.
Abi ben de kahverengiydim.
Abi ben hala Önder'den şüpheleniyorum. Şivasmen bu arada Önder.
Abi şeyi şeyi o yine oksijeni ben çözdüm.
Bence Eko'yu atalım.
Üzerine iki tane görevimi yaptım. Benim şu an görevim de yok.
O zaman Önder
Ee, ben Önder'den şüpheleniyorum ama
Kanka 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 e, evet ben a- aptalım. Birini öldürsem oyun bitecek.
onu onu diyecektim ama Ön- Önder bunu yapmaz.
E, gidiyorum emergency'ye basıyorum.
Aynen öyle.
Bence blöf abi.
Abi o zaman öldürürse zaten bitiyordu. Önder bunu yapmaz yani.
<laughs> Neyin blöfü?
abi o zaman Onur.
Öl Ulan
Abi
Kanka benim şu an hiçbir fikrim yok.
ben değilim abi.
Kanka demek ki bir nedeni var abi.
kahverengi ve pembe.
Şöyle bö- şöyle beyler şimdi katil ikilisi ya Furkan Ahmet ya Onur Ekin. Tamam mı? Burada da e,
Abi ben değilim. Ben değilsem Ekin de değil. O zaman Furkan'la Ahmet. Çünkü hep beraber dolaşıyorlar. Belki double kill'i kovalıyorlar. Ben zaten dediğim gibi yani e, Önder'den şüphelenmiyorum şu an. Çünkü Önder gidip öldürürdü, oyun biterdi zaten. Oyunu bilmeyen biri olması bence daha mümkün.
Abi,
E, onun için Ahmet olabilir diye düşünüyorum.
abi bir şey söyleyebilir miyim? Ben The Order'la da
Onur bak normalde sen ve Ekin'de
Dur dur adam konuşsun
Şivasman'le de
şüpheleniyordum ama senin
bir Önder dur. Dur dur.
görev yaptım.
ha pardon pardon.
Ben ikisiyle de görev yaptım. O yüzden kahverengi veya pembeyi atmamız gerekiyor. Eğer atmazsak kaybederiz. Bu kadar yani.
Kanka sen benle sen benle görev
Yaptık abi.
yapmadım ki.
Ben seni yaparken gördüm yani, beraber değil de.
Abi iki- on saniye kaldı. Kim kime veriyor?
Ben Ahmet'e bastım abi. Bunu sorduğuna göre bence Furkan da Furkan'la Ahmet.
Abi ben Eko'ya veriyorum ya. Yoksa kaybedeceğiz zaten. Vermezseniz.
Tamam ben de A- A- Ahmet'e verdim kanka artık ne yapayım.
Evet abi, hayırlı olsun o zaman, kaybetti.
Onur'la Ekin'dir yani. Ama
Öyle zaten. Çok çırpındım ama yemedim. <laughs>
sağlık.
Beyler benim şeye chat'e iki kişi yazdı istiyorsanız.
on iki oluyor mu?
Ha.
Efendim ona iki olmuyor mu?
Oha amına koyayım, ne alaka lan?
<laughs>
Kanka çok, çok iyi oynamışsınız, helal olsun.
Eko'dan, Eko'dan şüphelenmiştim de Order.
Abi dedim. Aa doğrudurmuş.
Oğlum bana
Abi ben Ekin'den böyle bir şey görmedim yani. Böyle bir rol görmedim. Bak adam öldürdü tamam mı? Ondan sonra ileri gitti böyle köşede bekliyor. Görmemiş gibi yapıyor. Yanından geldi birileri geçti falan. Ondan sonra bir daha devam etti onların arkasından. Sonra gitti bir daha öldürdüğü bedeni falan buldu yani.
Tamam abi.
Eko'dan bir ara çok şüphelendim de. Bu arada Baran gelsinler. Ee, şey,
Gelsinler tamam atıyorum.
Oğlum e şöyle ben şimdi bak bak ben ne yaptım söyleyeyim bak ben Ekin'le Onur ben Onur'a inandım tamam mı?
Furkan
Onur'un ses tonundan falan. Onur da Ekin'e şey olduğu için.
inandım yoksa öldürürdün çünkü yapmazdın, ona çok emindim yani.
Evet evet aynen öyle oğlum, o
Onur, Onur
Abi de
mallık yani.
orada bir oyun kar şey, bir, bir round uzadı. Normalde Ekin Onur'a verseydi bitiyordu orada.
Evet.
Ekin ben de
Hayır abi.
Ben önce verdim
Zaten
Önder'e verdi.
ya oyu. Ben orada aynen bir hata yaptım. Ön- önden oy verdim.
abi şöyle bir şey var. Öldürseniz zaten o sırada e, biri
Evet.
Öldüremedim koçu şey cooldown var cooldown.
Yetmedi.
E, Baran'ın
On, on,
O yüzden zaten oksijeni
şimdi yayını açık abi.
İnsan C S